Seri şekilde bitirelim de işi. Evet. Nisan ayı 2023 yılı meclis toplantısını açıyorum. İstanbul Bağcılar Belediyesi personeli İstanbul'a dönerken günü geçtikten sonra Pınarbaşı mevkinde geçirdiği benim bir trafik kazası nedeniyle 3 Bağcılar Belediyesi personelimizi Hakk'ın rahmetine uğradılar, şehit oldular. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Diğer 18 yaralımız var. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimizin de baş sağ olsun, ailelerimizin de baş sağ olsun. Allah buna benzer felaketleri de hiçbirimize hiçbir yere göstermesin diyorum. Teşekkür ediyorum. Zaman zaman toplum içerisinde değişik spekülasyonlar yapılıyor. Bizim yıkılan şehidimize bakış açımız şudur. Bütüncül bir plan yapılması. Bütüncül planın yeni deprem yönergesi esas alınarak yapılması. Tabii bütüncül plan var ama eskiyi yıkacak mıyız? Eskiler de yıkılmayacak. Bu da bir milli servettir. Onlar da sayısallaşarak yerinde duracaklar ve bütüncül plana 5 sene sonra, 10 sene sonra, 20 sene adapte olacaklarsa, uyacaklarsa 10 sene olacaklar. O şekilde yapılacak. Uygulama o şekilde olacak. Yerinde dönüşümü esas alıyoruz. Yerinde dönüşüm. Yani kat yüksek ne kadar olursa olsun yerinde dönüşüm. Şimdi arkadaşlar, tarım arazileri konuta açılmış, ticari alan açılmış. Keşke açılmasaydı. Biz açmadık Battalgazi'yi. Çok da direndik, açmadık. Ve şu anda da bize dua ediyorlar onlar. Şimdi ben görüyorum. Evlerin pencereleri sökülmüş. Vinçler içeriye giriyor, kapılar sökülüyor, bacalar sökülüyor, şu oluyor. Bize gelen intikal eden şey de adam kendi evi hasarlı veyahut da orta hasarlı veyahut da ağır hasarlı şekilde gelmiş. Vinçle gidiyor bir tane adama diyor ki 10 bin liraya sana sattım. Kapılar sökülüyor, pencereler sökülüyor, kalorifer petekleri sökülüyor, bataryalar, musluk bataryaları sökülüyor, laminatlar sökülüyor, avizeler sökülüyor. Adama 10 milyon veriliyor.
Şimdi bununla ilgili biz geçtiğimiz hafta içerisinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ve Bilkent'te bir grup bu konuda hocaları getirdik. 25 yerde 9 lokasyonda inceleme yaptırdık. Onların bize verdiği raporu söylüyor. Bu ağır hasar olanların %50'sini kurtarabiliriz dediler. Yani bazılarında da mesela duvarların patlaması falan hemen adam korkusuna girememiş, ağır hasarlı demiş çıkmış. Bunlar da milli servettir. Bunların da hak ve hukukunu korumak gibi belediye olarak yükümlülüğümüz var. Bu anlamda da sizler bulunduğunuz belediyelerde ve temsil ettiğiniz belediye sınırları içerisindeki vatandaşlarımızla özellikle şunu istirham ediyorum. Kesin kes emin olmadıkları ve itirazla ettikleri bu bir aylık süreç içerisinde itirazdan sonraki süreçte tescil edilmeyen kapılarını, pencerelerini söktürmesinler. Yazıktır. Yani o adama yazıktır. Adam dişinden tırnağından artırmış, ev almış, yememiş, içmemiş, giymemiş, gezmemiş, gitmiş krediyle borçlanmış, evin içine almış. Bunları doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Bu çok önemli bir yer. Yani itirazdan sonra eğer ağır hasar, acil yıkılacak şeklindeki rapor tescil ediliyorsa o zaman kabul edelim. Ama bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda ve incelemelerde 9 lokasyonda 25 büyük binada yapılarında ağır hasar verilerinde sağlam var dediklerini de gördük. Sağlam dediklerinde ağır hasar olan. Hepinize teşekkür ediyorum ve gündem maddemize geçiyorum. Evet, gündem. Gündemin ikinci maddesi kapsamında seçilecek olan Meclis Katibi Birliği'ne Hasan Karakaş'ın seçilmesini arz ve teklif ediyoruz. Mehmet Çolak, Selim Gültekin, Hasan Demez. Hatta
İmar ve Bayındırlık Komisyonu üyeliğine Vahap Erdem, Süleyman Bayram, Selim Pilten, Habib Ahmet Şahin, Nevzat Aslan, Mustafa Umut Yalçın, Günnur Taber seçilmelerini arz ve teklif ediyoruz. Mehmet
İlgili arkadaşların seçim oylarını tevdi ediyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Meclisi Başkanı'na Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliğine Selim Pilten, Mustafa Umut Yalçın, İbrahim Aydoğan, Mahmut Özbaysar, Hasan Demez, Rüstem Çatı, Emin Kılıçaslan'ın seçilmelerini arz ve teklif ediyoruz.
İlgili teklifi oylarınıza tevdi ediyorum. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Seçilmelerini arz ve teklif ediyoruz.
İlgili teklifi oylarınıza tevdi ediyorum. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na seçilecek olan 5 encümen üyeliğine Hasan Demez, Mehmet Çolak, Nevzat Aslan, İbrahim Aydoğan, Selim Gültekin'in seçilmelerini arz ve teklif ediyoruz.
Belediye ne toplantısı?